Evet, yepyeni bir AC bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önemli bir yerde kalmıştık arkadaşlar. Şu abi öyle mi? O adamı öldürmüştüm de bir daha öldürdüm bu arada ya. <laughs> Neyse, ne diyor? Lan süre vermiş lan, durun koşalım. Geçen bölüm bayağı bir savaş yapmıştık. Yine derin savaşı falan filan. Bayağı bir şeyler olmuştu. Şimdi artık şu Charles Lee'nin işini bitireceğiz ya. Ben onu düşünüyorum yani. Tek derdim o. Şu Charles'ı yok etmek yani. Orada fark edilmeden git diyor da her tarafta adam varmış lan. Fark ediyor beni ha. Şuradan bir koş bakayım. Koş koş koş. Her yerden görüyor lan, bu nasıl iş? Ha, burada bir var. Şuraya tırmanacağım. Hop. Konuşmayın lan. Sizde işim yok. Defolun gidin buradan. Sizde işim yok. Lan nasıl çıkacağım ya? Ben şuradan çıkacağım. Yok. Lan nasıl çıkacağım? Bütün kuleyi döndüm. Ha, şuradanmış ya. Hadi hadi hadi. Bu bölüm artık Charles'ı öldürürüz diye düşünüyorum herhalde ya. Ben bir emin değilim de. Herhalde öldürürüz. Sanki yavaş yavaş oralara geldik gibi. Şu şeyi bir yakayım. Heh. Uyarı ateşini. Şimdi uyarı ateşini vereceğiz. Geçen bölüm oynamıştık ya. Denizciler gelecek, gemiler gelecek. Ki hatta geldiler. Bunlar duvarları yakacak. Biz de artık içeri girip Charles'ın işini bitireceğiz diye umuyorum ben yani. Oha. Oha. Haydi yaralandık lan. Charles'ı suikast düzenle. Kaleye girmemiz lazım. Hadi bakalım.
Inside the fort.
Al. Al. Kafa gidiyor geliyor. Hadi oğlum Connor. Hadi Connor.
I am in no condition to fight.
Hadi başarabilirsin lan.
Need to stay away from the guards.
Evet, adım adım ilerliyoruz.
Where are you, Charles? Gone.
Hadi lan, neresin? Al. Haytham geldi. Lan ne oluyor? Kardeş bak babam, seninle işim yok. Benim derdim Charles'la.
Come now. You cannot hope to match me, Connor. All your skills, you're still but a boy with so much left to learn.
Bak bak.
Aha.
Give me Lee! Impossible. He is the promise of a better future. The sheep need a shepherd.
He has been dismissed and censured. He can do nothing for you now.
A temporary setback. He will be restored.
Yalnız babayla bayağı bir mücadele var ha. Sıkıntı büyük. Hadi. Dövüşeceğiz.
You act as though you have some right
Oha. Üf. Bu iyiydi.
to declare me and mine wrong for the world. And yet everything I've shown you, all I've said and done should clearly demonstrate otherwise.
Bak bak. Lan.
We did not harm your people. We did not support the crown.
Lan yapıyorum da basa.
We worked to see this land united and at peace.
Oho.
Under our rule, all would...
Aa. Adam bizi vura vura öldürdü ya. Lan babanı öldürür mü? Bak gene mi?
You act as though you have some right to judge. To declare me and mine wrong for the world.
Bak. Heh. Bu defa yaptım. Bak.
We did not harm your people.
Kendimde değilim ki ben.
We did not.
Uf. Ha sağda solda nesneler var. Onların yanında yapacağım galiba.
We worked to see this land united and at peace. Under our rule, all would be...
Lan. Tamam. Anladım anladım. Şu nesneleri kullanarak. Evet. Aha. Of. Ölümüne babaya dövüş.
Surrender, and I will spare you.
Brave words from a man about to die.
Lan oğlunu öldürecek lan.
You fare no better.
Even when your kind appears to triumph, still we rise again. And do you know why? It's because the Order is born of a realization. We require no creed, no indoctrination by desperate old men. All we need is that the world be as it is. And this is why the Templars will never be destroyed.
Aha. Of. Bir anda beklemedik bir anda. Babaya suikast.
Don't think I've any intention of caressing your cheek and saying I was wrong. I will not weep and wonder what might have been. I'm sure you understand. Still, I'm proud of you in a way. You have shown great conviction, strength, courage. All noble qualities. I should have killed you long ago.
Vallahi Haytham'ı öldürdük arkadaşlar. Güle güle baba.
We've got a problem. Haytham doesn't have the amulet anymore.
Kimde lan?
But the temple's still sending data. There must be more to the story.
Bundan sonra nasıl devam edeceğiz?
Only one way to find out.
Ha, Haytham'ı öldürdük ama. Lee'nin sonu diyor. Lee'yi öldürmedik ki. Vallahi ortalık karıştı. Ben de bilmiyorum ne olacak. Ben Lee diye geldim. Haytham çıktı. 11. bölüm tamamlandı bu arada. Kolyeyi bulamadık bu arada. Kolye anahtar olduğunu söylemişlerdi. Kolye kimde peki? Oo. Tıraşımızı oluyoruz.
My father is dead. Charles Lee now leads the Templar Order in his place. I see now why ours is an eternal war. For each piece taken from the board, another is placed upon it. Back and forth we go, across the world, across the ages.
Vay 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 vay.
Some days mine feels an impossible task, but I cannot afford to be consumed with doubt. The people need me. Now more than ever. I must stop the Templars.
Yalnız yeni tipi harika olmadı mı?
I will kill Charles Lee.
Gerçekten çok iyi oldu. Connor bayağı bir gelişim gösterdi ya. Evet, New York 1782. Tekrar Connor'la beraberiz. Ne diyor? Fark edilmeden neyi hakla? Öldürülebilecek nizami limit 15.
We gather today to remember a man of peerless vision who sought to change the world.
Lee sanırım burada bir yerlerde.
And change the world he did.
Aha orada.
Look around. Even now the British prepare to retreat, their spirits broken, their forces splintered.
Senin için sessiz bir bölüm olacak Lee.
The Patriot leadership
Şunu öldürecek ama. Aa ne oldu lan? Bilerek yakalandı.
Aha.
He sent me away that day at Fort George.
Kolyonda.
He feared for my safety. I should have stayed. He said there was no danger.
He was wrong.
I will kill you, Connor. This I swear. Not here, though. Not today. No. First I'll destroy all you hold dear. I'll burn that homestead of yours to the ground and roast the severed heads of your precious founding fathers in its flames. And when I've finished with them, all the rest will burn as well. Your merry band of assassins, the human refuse that lives on your land, your village and its people, all of it, gone.
You can try, Charles. But as with all your schemes, this too will end in failure.
Get him on his feet.
Kendini test etmeseydik iyiydi ya.
He will wait. He will watch. And then, when he's seen all his life's work brought to ruin, only then will I allow him to die. Take him away.
Kardeş beni öldürmeliydin. Sana o kadar söyleyeyim ben. Beni öldürmediğin için bu ikinci oluyor benim öldürmediğin. Çocukken de aynı şeyi yaptın.
Shame to have to keep you along.
Üçüncüye. Allah. Hadi gelin lan hadi.
Bring it to them!
Gel. O silahı alırım. Sana söyleyeyim onu ne yapacağım dur. Yalnız yeni tipi de müthiş oldu. Güle güle dostum. Benim silahım duruyor mu lan? Tamam duruyor okum. Şey duruyor mu? Savaş baltası nerede lan? Savaş baltam yok ya. Neyse. Şunu açalım hemen. Aa bundan vazgeçmiyorum ha. Aa adam geldi. Dur dur bırak. Bırak bırak adam geldi bırak. Gel. Güle güle. Gel.
He's dead in me sights.
Hop hop hop.
Sailing at the wind.
Tamam çıkarsam. Lan. Lan çıkamıyorum. Bak. Şimdi gel. Hop güle güle. Zaten değil mi? Gel. Gel gel gel. Ana illa kendinizi öldüreceksiniz.
Where has Charles Lee gone?
The harbour. To catch a ferry.
Bu onun sonu olacak. Da baltam yok ya. Baltam olaydı iyiydi. Şimdi. Kildi mildi boş verin. Lan nereye gidiyoruz? Direkt Charles'a gidelim.
I need some assistance. Over here.
Sandığı mandığı boş verin şimdi. Şu at alayım ya. Lan at da benden çok hızlı gitmiyormuş. Feribot falan dedi ya. Ne feribot abi? Nereye, adam nereye kaçıyor ya?
Go away. We'll get him, lad.
Çekilin lan şuradan. Nerede lan bu adam ta? Gelmeyin lan peşimden. Oğlum adam denize mi? Nereye kaçmış? Şu gemiye mi kaçmış? Nereye? Orada hiçbir şey yok gibi sanki gideceğimiz yerde. Galiba şu gemiye suikast düzenleyeceğiz. Bu bölüm Charles'ın işi bitecek arkadaşlar. Charles Lee diye biri kalmayacak bölümden sonra da. İşte direniyor şu anda. Son şeyleri. Yasak alana girdik. Şu adamı şunu almamız lazım. HMS Jersey. Şuradan tırmanabilirsin umarım. Tırmanamazsan sıçtık. Haydi. Şuradan. Heh, iyi. Şuradan şöyle.
Evet. Şuradan çık lan. Aa. Çıkamıyor ya buradan. Mecburen buradan gideceğiz. Yok yok bir şey yok. Yok yok öyle bir şey yok. Şu adamı almam lazım. Lan! Tamam sen git. Gel sen hadi gel gel. Ne oldu lan şu kurtu?
You! Stop there!
Tamam. Yumu yok lan. Öleceksiniz. Şimdi. Şurada bir kişi var sanırım. Ha, şurada. Tamam. Tamam. Kaplana kulak misafir oluyorum.
Dead on my bloody watch.
I believe these men meet your requirements.
Aman ha. Adam bizi gördü neredeyse.
You believe incorrectly. They're sick and weak. We're looking to build an army, fill an almshouse.
E burada da değildi.
It would take months to get them into fighting shape. We don't have the time.
No, please. We'll do anything you want. Anything. Only take us with you.
Quiet, well! Your merchandise is useless to us. Perhaps we should discuss this back in my cabin.
Şuraya tırmanamıyoruz mu ya? Heh. Burada seçmene göre aşağı...
Stop there, you!
Hayır ya.
Get back here!
Tamam bir şey yok, bir şey yok. Dön yönünden. Dön yönünden. Abi silah sıkmak istemiyorum ya. Tamamdır onu aldım. Geri geleceğim buraya.
O beni nasıl gördü ya?
Are you stupid? Come back here! Get back here, you clot!
Geri gel buraya falan diyor da. Ah be. Ah siktir be. Bu kötü oldu ha. Tırman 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 tırman. Lan bazen var ya çok saçma sapan hareketler yapabiliyoruz.
Hold there. Get back here! He's legging it! Stay right there!
Aa. Sesli almam gerekiyormuş. Umarım oradan başlar. İki oldu bu bölümde bakın. Onu aldık. Şimdi buraya gelecek olan elemanı gördüm. Heh, geliyor gel. Gel lan. Aha alamıyorum. Arkasının dönmesi lazım. Dön arkana koçum.
Guards, he's run! Are you running off?
Heh, gel sen de gel. Gel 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 gel.
Guards, he's run! Are you running off? Ha, he's running like a feared rabbit. Let's see what she's made of.
Hayır ya. Fark edilmedi mi abi? Aa. Çok ilginç ha. Fark edilmedi mi ya? Böyle olmaz ki. Şuradan gideceğim artık. Yapacak bir şey yok. Fark edilmedim halde. Fark edildim deyip duruyor ya. Şu beni görebilir gene ya. Bu belaymış bu. Kim ya bu? Şuraya gireceğim.
Sorry to have disappointed.
Tamamdır.
As you should be. For us to have come all this way for nothing. Tell me now why I shouldn't have you thrown into the sea.
No need to be rash. Only give me a little more time. I'll scour the other ships if I must. I'm certain there are prisoners who will meet your needs.
Very well. You have 2 days.
Thank you.
Şunu alamaz mıyım?
Present yourself to the Green Dragon Tavern in Boston with the men you've chosen.
Alamam.
We shall meet you there along with our master.
Tamam, bunları da dinledik. Şimdi ne diyor? Kaptanı öldürebilirsin diyor. Veya kaçabilirsin diyor. Tabii kaçacağım ya. Şu an kaptana uğraşamam. Stop mı tap yok. Stop mı tap yok koçum. Evet. Neyse tamamladık en azından bu görevi. Şeyi öğrendik. Olayı öğrendik. Artık Lee'ye ulaşmama gibi imkanımız yok. Kıyıdayız. Görev geldi mi bu arada? Tabii ki gelmiş. Ama vadiye gitmemiz gerekiyor. Olmadı bölümünü bitiririz. Kısa çekeriz. Çünkü şeyde işimiz olacak. Şu at arayayım da. Atsız zor oluyor. Çünkü Lee'yi tek bölüme sığdırmak istiyorum. Atla gidemiyor muyuz? Atla gidemiyoruz. Lee'yi tek bölüme sığdırmak istiyorum. Lee'nin bölümünü. Atı çağırıyorsun da. Görev burada. Bastın. Koçum dur, çağırma atı. Daha varmadık. 3 defa loading yapıyoruz. Evet şimdi. Birçok yan görev var biliyorum. Ben de merak ediyorum bazılarını ama. Şu an değil. Buraya en yakın nasıl seyahat şu an. Heh. Buraya gidersek buradan yapabiliriz. Onların hepsini ben de yapacağım. Bak şuradan açacağız. Gerekirse sayfaları da toplayacağım ya. O kadar merak ediyorum yani. Toplayınca ne oluyorsa artık. Bakacağız. Çocuklar durun.
Lan bayağı uzatmış ha. İşaretlemedik de. Metreyi göremiyoruz. Sanırım burası. Neymiş görev? Görev içerideymiş lan. Ben burada başlayacak zannettim.
Need something, darling?
No.
Rude.
<laughs>
Can I help you? You know you can. Pardon? Oh! I do not like having my time wasted. Stop that! Oh, don't make me call the guards.
Çağırsan ne olur lan?
Make a sound and you die. What do you want? He's in the harbor, at the Long Pier, most likely. We heard what happened at the parade. Charles got all nervous, said he was leaving the country. I thought he was overreacting. Guess not. No. Thank you.
Evet, bölüm biraz şeylerle geçti. Ne onun ismi? Konuşmalarla. Liman yakında Lee'yi bul diyor. Oraya gidip gerekirse bölüm bitirelim. Çünkü artık Lee'nin şeyi geliyor galiba. Ben anladım yani onu. Hissettirdi bana. Oo, buraya gelince böyle mi oluyormuş? Vay, bunları pek denememiştik ha. Gerçi pencere mencere diyordu. Şu pencereden girersek de olacak galiba. Lan bu Lee nerede ya? Ne limanmış arkadaş?
Hop. Evet arkadaşlar, şöyle bitirelim. Şöyle bitirelim. Diğer bölüm tam buradan devam edeceğiz. Bir de kısa kestim. Son bölüm final yapıp üstüne final olacak yani, öyle görünüyor. Final olmazsa da uzun çekeriz. Sorun değil. Uzun oynarız. Son bölüm oynayıp yan görevler için ayrı bir part yapacağız. Diğer bölüm görüşürüz diyorum. Hoşça kalın.